Protestan kelimesi protesto yani tepki göstermek kelimesinden gelir. 16. yüzyılda Martin Luther ve Jean Calvin gibi din adamlarının Katolik kilisesinin baskısı ve cennetten toprak satma gibi hurafelerine karşı tepki göstermesiyle başlayan hareket kısa sürede Protestanlık adı verilen Hristiyan mezhebini ortaya çıkarmıştı. Aslında ne Luther ne de Calvin başta yeni bir mezhep kurma niyetinde değildi. Amaç kilisede reform yapmaktı. Ancak zamanla bu durum dinde reform hareketine dönüştü. Protestan reformu Katolik Kilisesi'nin yüzyıllar içinde biriktirdiği gelenek ve otoriteyi sorgulayıp doğrudan İncil'e yönelmeyi savunan bir hareketti. Günümüzde İslam dünyasının bazı yerlerinde de gelenekten gelen bazı öğretiler ve inançların Kur'an'a ters olduğu ileri sürülür ve Kur'an'a dönüş adı verilen, geleneği ve hiçbir mezhebi kabul etmeyen, sadece Kur'an diyen hareket de aslında bir bakıma geleneği protesto etmesiyle ortaya çıktı diyebiliriz. Bu durumda ortaya şöyle bir soru çıkıyor. Yoksa Kur'ancılık İslam'ın Protestan mezhebi mi? Yakında bu konuyu detaylı bir şekilde ele aldığımız bir video hazırlayacağız ve Protestanlıkla Kur'ancılık arasındaki benzerliklerden yola çıkarak bu sorunun cevabını arayacağız. Eğer bu tür konular ilginizi çekiyorsa takipte kalın.